Çocuklarda katılma nöbeti hakkında bilinmesi gerekenler. Katılma nöbeti dediğimiz durum aslında nefes tutma nöbetidir. Nefes tutma nöbeti bir ila dört yaş arasındaki çocuklarda toplumun yüzde beşinde görülebilen aslında masum bir durumdur.
It's okay. It's okay. Get him closer. Come on. Okay, buddy. It's okay, buddy. Breathe. It's okay, buddy. Breathe. It's okay. Come on. It's okay. It's okay.
Fakat evladının katıldığını gören hiçbir anne ve babanın sakince duramadığını, sükunetini korumakta zorlandığını biz çok net biliyoruz. Çünkü çok dramatik bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Katılma İngilizce'de breath holding spell olarak nitelendiriliyor. Halk arasında da uğunma olarak biliniyor. Özellikle istemediği bir şey olduğunda ya da istediği bir şey olmadığında, yani çocuğun kontrol edebildiği bir zamanda başlayan, bazen de acı verici olaylar sonrasında yolda yürürken, koşarken düşme sonrası, bir yerini çarpma sonrası ya da kan alınma işlemi öncesinde acı ve korkuyla başlayabilen, yani durum çocuk tarafından kontrol edilebilen. Bunları niçin söylüyorum? Epilepsi kriziyle ayırt etmek için. Epilepsi ne zaman geleceği çocuğa bağlı olmayan, belli bir olayı takip etmeyen bir durumdur. Ama katılma nöbeti her zaman belli bir durumu takip eder. Özellikle genetik yatkınlık burada önemli. Annesi ya da babası çocukluğunda katılan insanların kendisi de katılmaya daha yatkındırlar. Katılma şu şekilde oluyor. Çocuk ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor ve birden nefesi kesiliyor.
Shh. Lay down. It's okay. It's okay. Lay down. Lay down. Shh, shh, shh. It's okay. Ma, he's doing it again.
He's having a blue spell.
Go get her. Shh, it's okay. Shh, shh, shh. It's okay.
Come on, come on.
O aşamada ses çıkmıyor. Anne tabii ki çok ciddi panik oluyor ve bir anda rengi gitmeye başlıyor çocuğun. Burada sakince beklemek gerekiyor tam da bu aşamada. Çünkü e, burada nefesinin gittiği anda kanda karbondioksit gazı yükselmeye başlıyor. Ve bizim yeniden nefes almamızı tetikleyen beyin sapındaki soluk alma merkezi karbondioksite duyarlıdır. Yani karbondioksit belli bir seviyenin üstüne çıktığında yeniden nefes alma tetiklenir ve çocuk nöbeti derin bir iç çekişiyle, derin bir nefesle sonlandırır. Bu aşamada ailelere çok dikkatli, çok sabırlı, çocuğun yalnızca düştüğü yerde kendine zarar vermemesini sağlamanız gerekiyor. Teskin edici konuşmalar yapmanız gerekiyor. Sakin ol, geçecek, birazdan kendini toparlayacaksın, nefes almaya çalış diyerek o sırada sırtını sıvazlayabilirsiniz. Ayaklarının altını birazcık gıdıklayabilirsiniz. Nefes almayı tetikleyici uyaranlar verebilirsiniz. Yüzüne üflemek de burada bir seçenek. Yüzüne üflediğiniz zaman da bu bir uyaran sayılır ve çocuk bir anda <gasps> diyerek nefes alabilir. Ya bunun faydası biraz tartışmalı ama en azından bir zararı olmayacağı için sizin işinizi görüyorsa deneyebilirsiniz. Denenebilir bir yöntem olarak kullanılabilir. En önemli şey annenin veya babanın bu esnada sakince beklemesi, paniğe kapılmaması, çocuğun etrafında çığlık atmaya, panikle sağa sola koşturmaya başlamaması, parmağını ağzına sokup dilini e, rahatlatmaya ve nefes almasını sağlamaya çalışmaması çok önemlidir. Burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de eğer demir eksikliğine bağlı bir kansızlık durumu varsa katılmayı tetikleyebilir, sıklaştırabilir. O yüzden katılma nöbeti geçiren çocukların en az bir defa kan sayımı yapılarak demir depolarının durumunun görülmesini biz öneriyoruz. Eğer eksiklik varsa demir tedavisi katılma sıklığını azaltacaktır. Ama kan tahlillerinde herhangi bir sorun olmayan çocuklar için de fazladan demir tedavisi verilmesi katılmayı etkilememektedir. Burada kalp hastalıklarından kaynaklanan dudaklarda morarma durumundan ayırt etmek lazım. Nörolojik hastalıklardan kaynaklanan sara krizi, epilepsi nöbetinden ayırt etmek lazım. Çok sık katılan çocukların eğer altında bir hastalık yattığından şüpheleniliyorsa mutlaka bu uzmanları da, çocuk kardiyoloji ve çocuk nöroloji uzmanlarını da dolaşmalarını öneririm. Belli bir yaşa gelince kendiliğinden sonlanacağını bilin. Böyle bir durumda sakince bekleyebilmek için önceden kendinizi hazırlayın ve teskin edin.